Life Haber'den merhaba. Tarihler 16 Eylül Salı. Ben Aleyna Sadık. Gündemde yer alan haberleri aktaracağım ama önce öne çıkan başlıklara göz atalım.
Özgür Özel Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'dur. CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç Silivri'de açıklamalarda bulundu. Başkan Büyükkılıç'tan Türkiye Kültür Yolu Festivali teşekkürü. Başkan Çolak Bayraktar, Erkilet'in kadim kültürünü gelecek nesillere taşıyoruz. Hepsi ve daha fazlası Life Ana Haber'de.
CHP vesayete karşı demokrasi için kayyuma ve darbeye karşı halkın iradesi için sloganıyla Ankara Tandoğan'da Büyük Ankara mitingi düzenledi. Mitingde Özgür Özel'in yanı sıra Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik ile beraber 81 il başkanı katıldı. Özgür Özel burada yaptığı konuşmada Cumhuriyet'in kurulduğu ve yüceldiği topraklardan vatandaşlara seslendiğini belirterek Çankaya Köşkü'yle, Anıtkabir'iyle, meclisiyle ve meydanlarıyla adeta Cumhuriyetimizin yaşayan müzesine, atamızın şehrine hoş geldiniz. Bugün bu tarihi meydanda yine tarihi yazıyoruz diye konuştu.
Cumhuriyet'in kurulduğu ve yüceldiği topraklardayız. Çankaya Köşkü'yle, Anıtkabir'iyle, meclisleriyle ve meydanlarıyla adeta Cumhuriyetimizin yaşayan müzesine, atamızın şehrine hoş geldiniz. Bugün bu tarihi meydanda yine tarih yazıyoruz.
Özel, CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı belirleyeceği 23 Mart tarihinden 4 gün önce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklandığını ifade ederek buradan hep birlikte seslenmek isteriz ki bizim Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'dur diye konuştu.
Buradan hep birlikte seslenmek isteriz ki bizim Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'dur.
CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin'i Silivri Cezaevinde ziyaret etti. CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin'i Silivri'deki Marmara Cezaevinde ziyaret etti. Genç ziyaretin ardından cezaevi önünden yaptığı açıklamada CHP'ye her taraftan baskı uygulanmaya çalışıldığını belirterek şunları kaydetti.
Bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ne her taraftan bir baskı uygulanmaya çalışılıyor. Bugün Ankara'da biliyorsunuz bir dava görüldü ve biz 2 gün boyunca İstanbul İl Başkanlığımızdaydık. Bugün de geldik, yol arkadaşlarımızı ziyaret ettik.
İmamoğlu'nun Kayserililere mesajını okuyan Genç şunları ifade etti.
Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Kayseri'ye mesajı var. Ben izin verirseniz onu sizlere okumak isterim.
Türkiye'nin ve Cumhuriyet tarihimizin dinamosu, üretimin merkezi olmuş Kayseri'ye çok kıymetli hemşehrilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Biliyorum Kayseri bugün hak ettiği yerde konumda değildir. Türkiye her alanda, sanayide, ticaret hayatında, tarımda çok zor bir dönemin içindedir.
Genç, Zeydan Karalar'ın da Kayseri'ye selamı olduğunu belirterek Karalar'ın mesajını okudu.
Adana gibi başkan Sayın Zeydan Karalar'ın da Kayseri'ye selamları var. Çok değerli Kayserili kardeşlerim, aşkın vekilim yanımda, ziyaretimde. Çok sevdiğim bir kardeşimdir. Kayseri ve Kayserileri çok takdir ederim. Girişim ruhları, iş yapma biçimleri, cesaretleri takdire şayan. Adana'daki hemşehrimizden de biliyorum. Ayrıca benim şirketimin haricinde Kayseriler var. Epeyce ticaret yaptım, iş yaptım sizlerle. Sizden para kazanmak zordur ama ben Kayserilerden para kazandım. Allah razı olsun. Ayrıca Pınarbaşı ve oradaki belediyelerimiz için verdiğimiz sözlerin arkasındayız, asfalt plenti dahil. Buradan takip ediyorum. Aşkın vekilime çok teşekkür ediyorum.
Tutuksuz yargılanmanın esas olduğunu vurgulayan Genç şunları kaydetti.
Şunu tekrar ifade etmek istiyorum ki millet iradesinden büyük irade yoktur. Milletimizin helal oylarıyla seçilmiş başkanlarımızın biz suçsuzluklarına inanıyoruz. Bir suçları varsa yargılansınlar. Ama tutuksuz yargılama esastır.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın organizasyonuyla düzenlenen Türkiye Kültür Yolu Festivali'ne ev sahipliği yaparak festivalin büyük bir kültür ve sanat şölenine dönüştüğünü belirtti. Kayseri 6-14 Eylül tarihleri arasında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından düzenlenen Türkiye Kültür Yolu Festivali ile sanat ve kültürle dolu bir haftaya ev sahipliği yaptı. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, festivale katılan binlerce ziyaretçiye ve Kayserililere teşekkür ederken, Kayseri'nin sahip olduğu tarihi ve kültürel zenginliklerin festivale büyük değer kattığını belirtti. Başkan Büyükkılıç, festivalin Kayseri'de gerçekleşen en büyük kültürel etkinliklerinden biri olduğuna dikkat çekerek, festivalin coşkusunu 7'den 70'e herkes birlikte yaşadı. Kayseri kültürüyle, sanatıyla ve gönül zenginliğiyle bir başka güzel. Kayseri'deki festivaller şehrimizin tarihi mirasıyla birleşerek ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sundu dedi. Büyükkılıç, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve ekibine de katkıları için teşekkür etti. Başkan Büyükkılıç, vatandaşlar Kayseri'nin kültürel mirasını daha yakından keşfettiler. Bu festival şehrimizin potansiyelini ve gücünü tüm dünyaya bir kez daha gösterdi dedi.
Kocasinan Belediyesi eski yaşanmışlığı, taş evleri, dar sokakları ve kuru yapı sistemiyle dikkat çeken Erkilet Arabidin bölgesinde Kadim Erkilet Kültür Yürüyüşü düzenledi. İlçe genelinde tarihi ve kültürel mirasları aslına uygun şekilde restore ederek geleceğe aktarmak için çok yönlü yatırımlar yaptıklarını belirten Başkan Çolak Bayraktar, Erkilet Arabidin Mescidindeki restorasyon çalışmalarını tamamlayıp vatandaşın hizmetine sunduklarını hatırlattı. Erkilet bölgesindeki tarihi dokuyu gün yüzüne çıkarmak ve kültür turizmine kazandırmak için diğer çalışmalarında devam ettiğinin altını çizen Başkan Çolak Bayraktar şunları söyledi.
Nihai olarak buradaki Arabıdın bölgesinin eski yaşanmışlığıyla, sokaklarıyla bir mahalle olarak yeniden ayağa kaldırılması için taş evleriyle, kuru yapım sistemiyle, taş duvarlarıyla bir mahalle olarak eski görüntüsüyle yeniden ayağa kaldırılması için çalışıyoruz. Tabii ki uzun soluklu bir iş. Akşamdan sabaha yapılacak bir süreç değil. Özellikle eski yapıların yeniden ayağa kaldırılabilmesi zaman istiyor. Mevcut yapıların restorasyonu, projelendirilmesi, aslına uygun bir şekilde projelerin ortaya çıkartılması ve bu projelere uygun bir şekilde yeniden hayat verilmesi. Bu noktada da bayağı bir emek sarf ediyoruz.
Kocasinan Belediyesi'nin gerçekleştirdiği yürüyüşe katılan vatandaşlar ise tarihe yolculuk yaptıklarını ve Erkilet'in kadim kültürünü deneyimleme fırsatı bulduklarından dolayı Kocasinan Belediyesi ekibine ve Başkan Çolak Bayraktar'a teşekkür etti. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Spor AŞ ve Kayseri Tabip Odası işbirliğinde düzenlenen 3. Doktorlar Bisiklet Turu etkinliğinde doktorlar ile Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nin etrafında pedal çevirdi. Sağlık için pedalla sloganıyla Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde düzenlenen etkinliğe Başkan Büyükkılıç'ın yanı sıra Kayseri Tabip Odası Başkanı Mehmet İlhan Şahin, doktorlar, sağlık personeli ve üniversite öğrencileri katıldı. Bisiklet turunun startını vermeden önce konuşan Başkan Büyükkılıç, Tabipler Odamızın yapmış olduğu önemli ve anlamlı bir organizasyondayız diye konuştu.
Tabipler Odamızın yapmış olduğu en önemli, en anlamlı bir organizasyondayız. Sağlık denilince akla doktor gelir. O açıdan doktorlarımız bir bakıma model oluşturmak, örnek olmak adına Kayserimiz için en uygun olan düz bir ortam, bisiklete binmek açısından yollarımız müsait. Sağlıklı bir şekilde bisiklet sürmeyi teşvik etmek amacıyla yaptıkları bu güzel organizasyonlara bizler de eşlik ediyoruz.
Daha sonra havalı korna ile bisiklet turunun startını veren Büyükkılıç, doktorlar, sağlık personeli ve öğrenciler ile pedal çevirdi.
Etkinliğimiz itibariyle başlamıştır.
Talas Belediyesi'nin 6 yıl önce kırsalda başlattığı ve Türkiye genelinde örnek gösterilen belediye mahallemizde uygulaması, merkezdeki bahçeli evlerin ardından bu kez ilçenin tarihi dokusunu barındıran Han, Harman ve Taplakaya mahallelerinde başladı.
Yol süpürmeden çim biçmeye, çevre düzenlemeden bakım onarıma kadar geniş kapsamlı çalışmalar 250'nin üzerinde personel ve 60'tan fazla iş makinesiyle Harman Meydanı'nda başlatıldı. Çalışmaları yerinde başlatan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, merkez mahallelere taşınan projeyle ilgili şunları söyledi.
Bugün yine Talas Belediye'mizin geleneksel olarak yaptığı kış öncesi ve bahar temizliği adı altında yaptığı çalışmalardan birindeyiz. Bugün Talas'ımızın göz bebeği olan 3 mahallemizden Han, Harman, Tablakaya birçok tarihi eserin bulunduğu, konakların bulunduğu bir mahallelerdeyiz. Burası çok özel bir yer.
Uygulama başladığı günden bu yana hem kapsamı hem de modeliyle Türkiye'de pek çok belediyeye örnek oldu. Kayseri Büyükşehir Belediyesi kırsal mahallelerde yaşam kalitesini arttırmak amacıyla sürdürdüğü yatırımlar kapsamında Yeşilhisar ilçesine bağlı Musa Hacılı Mahallesi'nde 10 milyon TL'lik sıcak asfalt çalışmasına başladı. Başkan Büyükkılıç'ın talimatları doğrultusunda kırsalı ihya etme yönündeki hizmetlerini sürdüren Büyükşehir Belediyesi, Yeşilhisar ilçesine bağlı Musa Hacılı Mahallesi'nde sıcak asfalt serim çalışmaları öncesi yol altyapı çalışmalarını tamamladı. Musa Hacılı Mahallesi sakinlerinin daha güvenli, konforlu ve modern ulaşım imkanlarına kavuşmasını hedefleyen yatırım mahalleli tarafından büyük bir memnuniyetle karşılandı. Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı tarafından yürütülen çalışma kapsamında Yahyalı Yeşilhisar yolundan Musa Hacılı Mahalle Merkezi'ne giden 4 kilometre uzunluğundaki yolda mevcut asfalt frezi makineleriyle kazınarak elde edilen eski asfalt bölgedeki arazi yollarında kullanılıyor. Yolda kırma taş temel malzemesi serilerek sıcak asfalt serim işlemi yapılacak. Maliyeti yaklaşık 10 milyon 400 bin TL olan yatırım mahalleye ulaşım konforunu arttıracak. Talas Belediyesi'nin kültür ve turizm alanındaki marka etkinliklerinden biri olan Antika Pazarı bu hafta sonu da Tarihi Harman Mahallesi meydanında kurularak nostalji rüzgarı estirdi. Halı ve kilimlerden antika ev eşyalarına, tesbihlerden madeni paralara, koleksiyon değeri yüksek birçok esere kadar binlerce ürünün sergilendiği pazarda Talas adeta açık hava müzesine dönüştü. Antikacılarla vatandaşları buluşturan etkinlik ilçenin turizm potansiyeline de katkı sağladı.
Gaz lambası formunda apliğimiz var. Ürün çalışır durumda mı? Denendi mi? Çalışıyor mu? Yanıyor mu? Yanar durumda çalışıyor.
Başkan Yalçın Antika Pazarı'nın Talas'ın kültürel hayatına kattığı değeri vurgulayarak şunları söyledi. Birbirinden renkli parçaların ve değerli eşyaların yer aldığı antika pazarımızda, birbirinden renkli parçaların ve değerli eşyaların yer aldığı antika pazarımızda düzenlenen müzayede tatlı rekabetlere sahne oldu. Tüm hemşehrilerime gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür ediyor, keyifli alışverişler diliyorum. Bu organizasyon sadece bir pazar değil, aynı zamanda kültürel mirasımızı yaşatma, geçmişle gelecek arasında köprü kurma gayretimizin bir parçasıdır.
Hacılar Belediyesi TOKİ işbirliğiyle kentsel dönüşüm kapsamında ilçeye kazandırılan toplam 552 konutun teslimi için kolları sıvadı. Başkan Bilal Özdoğan konuyla ilgili yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Kış gelmeden önce 552 konutumuzun teslimi noktasında altyapı ile firmalarıyla ilgili görüşmelerimizi ve istişarelerimizi sıklıkla devam ettiriyoruz. İnşallah kıştan önce vatandaşlarımızın gerek kentsel dönüşüm blokları gerekse TOKİ konutlarıyla ilgili de yerleşmeleri için de gayret etmeye devam edeceğiz.
Başkan Özdoğan bugüne kadar hayata geçirilen kentsel dönüşüm projeleri ve TOKİ yatırımlarıyla hacılara güvenli, modern ve yaşanabilir konut alanları kazandırmaya devam ettiklerini belirterek vatandaşların yeni evlerine yerleşmesiyle birlikte hacıların sosyal ve ekonomik hayatında da yeni bir dönemin başlayacağını da sözlerine ekledi. Süper Lig'in 5. haftasında Kayserispor sahasında Göztepe ile 1-1 berabere kaldı. Maçın ardından Kayserispor Başkanı Nurettin Açıkalın açıklamalarda bulundu. Açıkalın takımlarının yeni kurulduğunu hatırlatarak kaliteli oyuncularımız var, zamanla daha iyi sonuçlar alacağız. Taraftarlarımızın desteğiyle bu takım daha iyi yerlere gelecek diye konuştu.
Biz de yeni bir takım kurduk. Ama görüyoruz ki genel anlamda birbirine uyum sağlayacağına inandığımız, ilerleyen dönemde çalışarak daha da düzelteceklerine inandığımız bir kadromuz oluşmuş. Kaliteli oyuncularımız var. Beraber çalıştıklarında, daha fazla çalıştıklarında bu takım daha iyi yerlere gelecek.
Sportif Direktör Muhammed Türkmen'in kırmızı kartı ile ilgili soruya ise Başkan Açıkalın daha sakin olmamız gerekiyor, sezonu hakemlerle gerginlik yaşamadan geçirmek istiyoruz ifadelerini kullandı.
Benim de başkan olarak çok tasvip etmediğim tabii ki hem oyuncumuz hem sportif direktörümüz veya takımımızdan herhangi birinin kırmızı kart görmesini ben de istemem. Daha sakin olmamız gerektiğini ben de düşünüyorum. Ama oyun atmosferinde artık aşağıda hangi duygulara yaşıyorlar, hangi duygulara kapılıyorlar bilmiyorum. Ama dediğine de katılıyorum. Daha sakin olmamız gerekiyor.
Süper Lig'in 5. haftasında Kayserispor sahasında konuk ettiği Göztepe ile 1-1 berabere kaldı. Karşılaşmanın ardından Kayserispor Teknik Direktörü Markus Gisdol ve Göztepe Teknik Direktörü Stanimir Stoilov basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Kazanmaya yakın tarafın kendileri olduğunu belirten Kayserispor Teknik Direktörü Markus Gisdol, bugün kazanmaya yakın olan taraf bizdik. Şu an itibariyle Göztepe Lig'in en iyi takımlarından bir tanesi. 10 haftadır birlikte çalışıyorlar, belli bir düzenleri var dedi.
Kazanmaya yakın olan taraftık.
Şu an itibariyle rakibimiz Göztepe ligin bence en iyi takımlarından bir tanesi. 10 haftadır birlikte çalışıyorlar. Belli bir düzenleri var. Ve benchleri de oldukça kuvvetli. Oradan da getirebilecekleri, oyunu etki edebilecekleri oyuncuları var.
Beşiktaş'a transfer olan Gökhan Sazdağ hakkında sorulan soruya ise Gisdol, Gökhan Sazdağ'a sadece bir oyuncu olarak bakmamak lazım. Takımın liderini, kaptanını kaybediyorsunuz ve onun seviyesinde oynayabilecek şu anda çok fazla oyuncumuz yok cevabını verdi.
Tabii ki zor açıkçası böyle bir durum. Sadece bir oyuncu olarak bakmamak lazım. Takımın liderini, kaptanını ve sağ bekini kaybediyorsunuz. Ve onun seviyesinde oynayabilecek şu anda çok fazla oyuncumuz yok. Tabii ki zor bir durum ama ben olayı iki tarafından bakmak zorundayım bir hoca olarak.
Beraberliğin adil sonuç olduğunu ifade eden Göztepe Teknik Direktörü Stanimir Stoilov, gerçekten genel anlamda baktığımızda maçtan önce de söylediğim gibi iki takım adına da gerçekten zor bir mücadele ifadelerini kullandı.
Gerçekten aslında genele baktığımızda benim maçtan önce de beklediğim gibi gerçekten iki takım adına da çok zor bir mücadele gerçekleşti. İki takım da kazanmak için oynadı bütün maç boyunca. Ama ben ortaya çıkan sonucun gerçekçi bir sonuç olduğunu düşünüyorum.
Sırada Kayseri için 3 günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için 3 günlük hava tahminleri şu şekilde. 16 Eylül Salı günü güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 30, en düşük sıcaklığı 12 derece. 17 Eylül Çarşamba günü parçalı bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 29, en düşük sıcaklığı 12 derece. 18 Eylül Perşembe günü parçalı bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 27, en düşük sıcaklığı 13 derece.
Life Haber'in sonuna geldik. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.